Merhaba arkadaşlar, JoyCraftGamers'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün bitirim kankilerle, bitirim kankiler Survival'a devam ediyoruz. Siz yokken bir madene indik. Demir falan bulduk. Bir de dungeon bulduk ama siz, siz olmadan araştırmak istemedik. Yani video olmadan araştırmak istemedik. Şimdi oraya gideceğiz. Üzerimizdeki eşyaları bırakalım. Nasıl yapacağız? Bir tane daha şey yapalım.
Meşaleleri aldın mı? Meşaleleri aldın mı?
altı tane var zaten meşale bende.
Şurada kömür var. otuz tane. Al, kömürleri atayım ben sana.
Tam otuz tane çubuğumuz ve otuz tane de kömürümüz var ha. Ben niye game moddayım?
Hadi. Aşağı inelim.
Bir dakika. Çok fazla meşalemiz oldu şimdi. Dungeon'ı işaretledim zaten, oraya gidelim. Sandığa falan daha hiç bakmadık. Ne olduğunu falan bilmiyoruz yani. Bir dakika, ben burayı bir işaretleyeyim yoksa kaybedeceğiz. Hadi gidelim. Dungeon ne tarafta? Şu tarafta. Bak ya. Atakan yardım. Atakan yardım please.
Neredesin? Geldim.
Oğlum sen niye beni takip etmiyorsun? Takip et beni, dungeon'a gidiyoruz.
Manyak ok yemişsin ha.
Oha. Dungeon şu tarafta. Ne kadar? altmış dört metre var.
Aa, aşağı düştüm.
Ben de oraya inecektim zaten. Şöyle gidelim gel.
Bir demir kazma yapsaydık.
Zombi sesleri geliyor.
Aynen.
Dungeon'a bu.
Enderman var ya. Of, bu ne?
Bakma gözüne, gözüne bakma.
<laughs> Kas kaç yolu kaç. Biri vuruyor. Arkamızda
Enderman.
bacaklarına bak. Vur.
Enderman gitmiş mi? Karşı tarafta bakma.
Diyor.
Bakma.
Sen ağır ağır ilerleyelim. Zombi sesleri de geliyor bir yandan. Valla biz niye bu buradan yol açtık böyle dungeon'a gitmek için? Peşimde misin? La aşağı düştüm.
Aa, demir var.
Zombi var, zombi var, zombi var arkanda. Arkanda.
İyi kes onu sen.
Kestim onu ben. Altın falan var burada.
Yani demir yapsaydık.
Dungeon'a son on beş metre. Ama kazarak gideceğiz.
Aa, aşağı düştüm. Of. Neyse şurada çıkalım bari.
Dungeon'a gelirsek direkt meşale koyalım da.
Ben bayağı düşmüşüm ya.
Oğlum çekilsene.
Benim can çok az ya.
Benim vallahi yarım can eksik sadece.
Ben aşağı düştüm ya.
beş metre yetmiş altı santimetre.
<laughs> Alt soldan kas.
üç metre seksen beş santimetre. Ve dungeon taşına ulaşmış bulunuyoruz. Sen kaz, ben direkt meşale koyayım.
Aa, örümcek var. Kaç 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 kaç.
Kaçtı? Dungeon'a koydum. Atakan yardım, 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 yardım.
Creeper var. Dur, Creeper patladı. Abo.
Öldün mü?
Örümceği falan öldürdü de benim can bir.
Büyülü kitap, eğer, barut, dört, ta dört, dört tane kova, kızıltaş, demir.
Yemek var mı? Ekmeği ver. Ekmeği ver. Tamam, ekmeği ver.
Ekmek, bir tane ekmek vermiş.
Tamam ver.
Sandığı dalalım buradan. Şu dungeon'ı kıralım önce, ben tırsıyorum onlardan. Kaç level'sın?
Bilmiyorum. Gözükmüyor.
Nasıl gözükmüyor?
Evet, gözükmüyor. Metin iki mi kasıyoruz Burak kaç level'sın ya?
Oğlum aşağıda var ya yeşil.
Gözükmüyor.
Nasıl gözükmüyor ya?
Ben aşağıda programlar falan açık, belki ondan kapatıyordur.
Aman anam aşağı düştüm, direkt zombi daldı.
Öldüm ben de.
Çabuk yanıma ışınlan, çabuk, ben de öleceğim.
Öldüm diyorum.
Tam yanıma ışınlan.
Eşyaların hep aşağı aşağı düştü. Bu ne? Kreative niye aldın?
Yanlışlıkla. Nerede itemler benim?
Yukarı be, bir, birazını ben aldım da bir, birazı da yukarı kaçtı herhalde.
Yukarı derken?
Yukarıdaydın sen öldüğünde.
Yo, ben aşağı düşerek öldüm değil mi?
Benim bir ben de öleceğim.
Neyse.
Benim bir canım var. Senin canın ne kadar?
Full.
Öl de yanına ışınlanayım ben ya. Benim de çok eşya var. Hepsini sana teker teker atamam şimdi.
Çıkıyor muyuz?
Öl öl. Öl de eve gidelim şimdi bu maden.
Ben de kılıçla kazma var. Onları atayım bari.
At çabuk ol. Çabuk ol. Canavarlar manavarlar çıkabilir her an. Bir canım kaldı zaten.
Tamam gel.
Ne güzel öldün öyle.
Aa, F P S bak bir. Hı. Güzel.
Kapıyı açık mı bıraktın? Benim de düştü.
Oo.
on beşe düştü F P S.
Heh, düzeldi.
Benim de düzeldi. Niye aynı anda düzeldi?
<laughs> yetmiş beş oldu.
Oha for.
Neye?
Hiçbir şey. <laughs> Gel uyuyalım. Daha daha gece değilmiş. Yağmur yağıyor ya, gece gibi gözüküyor.
Şu kovaları koy da bura. Yağmur da dolsun.
Ne kadar zekisin arkadaşım. Kömürümüz yok mu hiç? Demirleri eritiyorum ben.
Ben bir şey diyeceğim. Biz bu suları deniz denizden alıyoruz ya.
Hmm,
Bu adam hiç susamıyor mu? Öyle bir mod çıkmış.
biliyorum onu.
Artık susayacaksın.
Sen bir su bulsana kovalar alıp iki, iki kova su getir.
Tamam, emir veriyor. Ver.
Bende değil ki. Sandıklarda falandır. Sınırsız su kaynağı yapalım bir tane.
Hayda. Kovalar yok. Heh, burada. Ben gidip su doldurayım.
on beş dakikayı geçti mi?
Ne bileyim.
Geçti herhalde. Bitirelim videoyu.
Tamam, bitiririz.
Su, suları getir de bitirelim.
Tamam.
At bana suyu ya da sen yap yapacaksın.
Koyuyorum. Tamam.
Gel.
Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Belki bugün bir video daha çekeriz.
Bize Ad- Adventure Map yapımına başlayacağız. Yeni bir tane. Onu da yine YouTube'da çekip linkini koyarız. İyi günler.